Serik Ajans'tan herkese merhabalar. Sokak röportajlarımız son hız devam ediyor. Bugünkü sorumuz kendi kendinize konuşuyor musunuz? Aslında günlük hayatta hepimizin en çok yaptığı şey sanırım kendi kendimize konuşmak. Bakalım soracağız. Halkımız cevap verecek mi? Ne diyecek? Ne konuşacak? Kendi kendimize konuşuyor muyuz? Siz de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Güzel kızları bulmuşken sormak istedim. Sorumuz şu, çok basit. Kendi kendinize konuşuyor musunuz?
Ben konuşmuyorum.
Konuşmuyorsunuz. Peki siz konuşuyor musunuz?
Bazen konuşuyorum. Evet.
Bazen konuşuyorsunuz. İç ses değil mi?
İç ses, kafa sesi aslında. Aynen.
Mesela ne konuşuyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ya mesela hesap yapıyorum kendi kendime. Yaparken mesela dışarıdan konuşuyormuşum. Farkında değilim. İnsanlar söylüyor, bir şey mi dedin, ne oldu falan diye şaşırıyorlar. <laughs>
Hatta içinizden konuşurken dışınıza da yansıyor.
Dışarıdan konuşuyorum. Mesela kafamdan hesap yapıyorum. İşte ya şu faturayı yatırmadım, aynı yatırmadım. Şuraya gideceğim işte oradan şuraya çıkarım falan. Bunları konuşurken baya böyle kafamda konuşuyorum aslında ama karşımda birisi varmış gibi konuşuyorum bazen.
Ya,
Soruyorlar, deli misin? <laughs>
Konuşuyorum. Genellikle uykuda. Uykuda bile konuşuyorum yani.
kendi kendime konuşmaya geçtim, uykuda da mı konuşuyorum diyorsun?
Evet, uykuda da konuşuyorum. Yani sohbet edebilirim, muhabbet edebilirim. Kendi kendime cevaplar veriyorum yani.
Mesela gün içerisinde yaptığınız şeyleri mi konuşuyorsunuz?
Yani gün içinde işte falan mesela soru soruyor. İş nasıl diyorum. İyi işler güzel falan diye sohbet edebilirim yani. <laughs>
Hatta konuşmayı geçtim, sohbet de ediyoruz öyle mi?
Aynen sohbet ediyorum.
Çok normal bir şey bence bu.
Yani normal bir şey. İnsanın kendi kendine konuşması daha güzel.
Kendimizi rahatlatıyoruz değil mi?
Aynen.
Herhalde konuştuğumuz oluyor.
Konuştuğunuz oluyor değil mi? Teyzeme soralım. Sinirlendiği zaman mı teyzeciğim?
Evet, ben de öyleyim.
Siz de mi öylesiniz? Mesela ne konuşuyorsunuz?
Ben o karşımda adam mesela sinirlendiğim zaman boyuna söylenir duruyor.
Söylenip duruyorsunuz kendi kendinize değil mi?
Evet.
Sorunlarınızı kendiniz mi hallediyorsunuz o şekilde?
<laughs> Öyle. Öyle.
Saydırmaya başlıyorsunuz yani kendi kendinize.
Hırsını alamadın mı öyle?
Her insan kendi kendinden konuşur. <laughs> Ya o anda ne aklına geliyorsa onu konuşayım.
O anda ne yaşadıysam değil mi?
Aynen öyle.
Mesela niye konuşuyorsunuz kendi kendinize?
Çok akıllı olduğum için.
Çok akıllı oldunuz. Susturamıyor musunuz sesleri?
<laughs> Aynen öyle.
Konuşuyorum. Sinirlenince özellikle böyle söyleniyorum. Ben ona şunu yap demedim mi? Şöyleydi böyleydi diye konuşurum.
Kendi kendinize halletmeye çalışıyorsunuz öyle mi?
Evet.
Yani iç sesi hallolmuyor.
Ama hallolmuyor.
Kendinizi üzmüş oluyorsunuz öyle mi?
Evet ama söylenince böyle rahatlıyorum.
Rahatlıyorsunuz, kendinizi bastırıyorsunuz.
Evet.
Kendi kendime konuşursam bana deli derler. O yüzden konuşmak istemiyorum. Çünkü alıp beni götürürler tımarhaneye.
Tımarhaneye.
Evet.
Konuşmak istemiyorsunuz ama konuşuyor musunuz peki?
Bazen düşünerek insanlar konuşur. Hesap yaparken.
Düşünerek değil mi?
Tabii düşünerek.
Dışınıza vurmuyor musunuz yani o konuştuğunuz?
Pek vurmam.